Sanırım. Gördüğünüz gibi böyle kat kat oluyor ve inanılmaz lezzetli olmuş. Şuradan tadına baktık biz. Gerçekten bayıldım. Canım halacığımın ellerine sağlık.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kayınvalidemler gelecekti. Yani halam ve eniştem geldiler. Hatta geleli 8 gün falan oldu. Sizlere de güzel birkaç video çekmek istedik ve çekeceğiz inşallah. Bugün de ilk videonun açılışını yapalım dedik. Kayınvalidemle yemek videolarını çekmemi bekleyen çok kişi vardı. Çok merak eden vardı. Aslında geleli dediğim gibi 8 gün falan oldu ama ülkemizde yaşanan felaketten dolayı pek keyifli değildik. Yiyorduk, içiyorduk elbette ama yerken bir yandan da onları düşünüyorduk. Acıkan yerimiz ayrı, acıyan yerimiz ayrı. Halamlar depremden bir 4 gün sonra falan geldi. Bugün depremin 13. günü sanırım. Aynen 13. günü. Tabii siz bu videoyu ne zaman görürsünüz tam bilmiyorum. Ne zaman paylaşmaya başlarım videoları bilemediğim için bu video ne zaman gelir tam emin değilim. Önceden çünkü çekilmiş olan videolarımız var. Onlar gelmiş olacak ilk önce, daha sonra bunlar gelecek. İşte bugün sizlere güzel bir açılış yapacağım. Şimdi kendimize güzel bir böyle kahve hazırlayacağım. Kahve eşliğinde halamla sohbet edeceğiz ve sizlere bizim memleketimize ait yöresel bir gömbe tarifi yapacağız. Kimi yörede kömbe deniliyor, kimi yörede börek deniliyor. Her çeşidi yapılıyor. Şimdi bir kahve içelim, biraz halamla sohbet edelim. Sonra işimizin başına geçelim. Dün tatlı almıştık arkadaşlar akşam. Şimdi kendimize tatlı da çıkaracağım.
Evet arkadaşlar, beklediğiniz gün geldi. Kayınvalideciğim yani halam geldi. Şimdi sizlerle biraz sohbet edelim dedik. Sonra size ne yapacağız halacığım?
Gümbe yapacağız.
<laughs> Eşim, evet kömbe yapacağız doğru.
Ha.
Eşim de orada bize gülüyor. <laughs> Arkadaşlar halam çok neşeli ve güler yüzlüdür.
Ay, kurban olurum.
Gerçekten de öyledir. Ay, ben sana kurban olurum halacığım.
Prensesim, tatlı gelinim, güzel gelinim. Vallahi ben böyle şeyleri seviyorum.
Evet, halam her zaman böyle seviyor. Oğlunu da, kızını da, gelini de hep böyle seviyor.
Ay, evet.
Bu arada ben evin büyük geliniyim.
Böyle seviyorum. Evet.
Hatırlatayım yine.
Aynen. Senin yerin başka olacak.
Evet. Tabii ben yeğenleri olduğum için hani şaka yapıyoruz tabii de.
Evet.
Öyle işte arkadaşlar. Halam depremden bir 4-5 gün sonra, 3-4 gün sonra geldin değil mi hala?
Evet.
Evet, 3-4 gün sonra geldim.
Aynen öyle oldu.
Bugün de depremin 12. günü değil mi?
Evet.
Açılışta da söylemiştim.
Aynen.
Biz şimdi halamla daha yeni video çekmeye başlıyoruz. Hani yiyorduk içiyorduk ama insan şey oluyor, hatırlıyor, acısı şey oluyor.
Evet.
Ama bugün artık bizden istenen videoları çekelim dedik. Çünkü sizler de moral istiyorsunuz ve halamla bizden video bekliyordunuz.
Evet.
Özellikle böyle bir 6-7 kişi vardı. Halan geldiği zaman çok merak ediyoruz, çok merak ediyoruz dedi. İşte benim güzel halam geldi.
Bugün gelinimle güzel güzel oturmuş.
Evet. Evet, aynen oturuyoruz, evdeyiz, anneme gidip geliyoruz. Öyle zaman geçiyor ama çok kısa kalıyorlar.
Evet.
Bu sefer 10 gün kalıyorlar. Çünkü eşimin kardeşi Recep Elazığ'da. Depremden dolayı akılları orada kaldığı için gidecekler. Biletleri depremden önce almışlardı.
Aynen.
Eğer depremden önce almasalardı aslında gelme işlemi iptal olacaktı. Ama aldıkları için biz de çok istiyorduk gelmelerini, sağ olsunlar geldiler. Bizi kırmadılar.
Biz de teşekkür ederiz sizi. Kıymetimizi bildiniz. Her şey için teşekkür ederiz.
Ne yapsak az olur annelerimize, babalarımıza.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ne demek halacığım?
Prenses gelinim.
<laughs> Eşim oradan bize gülüyor.
Güzel gelin. <laughs> O gülsün, o gülsün.
Aynen kıskanıyor bizi hala.
O burada olsaydı onu da sarılırdım. Ona da. Ay, evet.
Kıskanıyor, kıskanıyor. Evet, şimdi bir kahvemizi içelim, böyle biraz da kısa bir sohbet edelim istedim. Halamla da sizi tanıştırayım istedim. Bu arada halamın ismi Atika. Hala senin ismini kim koymuş?
Da Mustafa dedim, Hacı Mustafa.
Ha, evet, dedemin babası koymuş.
Rahmetli. Evet.
Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun inşallah.
Öyle olsun, amin, öyle olsun.
Şimdi kahvemizi içelim. Daha sonra sizlere benden istenilen bir tarif vardı. Annem kaç ay önce kömbe yapmıştı biz pikniğe gittiğimizde ve bana demiştiniz ki onun tarifini çeker misiniz? Gülseren Demir diye bir abla istemişti. Ben de olur tabii çekerim demiştim. Annemle hemen müsait olamadık. Onun için biraz zamana ihtiyaç var. Annem çalıştığı için de vakti hemen ayıramıyor. Daha sonra açalım dedi. Ama ben yok anne dedim, kalsın, kayınvalidecimle beraber yapacağız dedim. Onunla beraber çekelim istedik sizlere. Halam çok güzel açar, çok güzel yapar. Halam olduğu için söylemiyorum. Gerçekten de eli çok çok lezzetli. Ben bu yönden şanslıyım. Hem annem hem eşimin annesi, yani teyzelerimiz, halalarımız bu konuda elleri inanılmaz lezzetli. Hepsinden bir şey görüyorum ve alıyorum yani. Öyle. Biraz sonra başlayacağız. Şimdi kahvemizi içelim.
Öyle. Evet.
<laughs>
Hadi güzel gelinim, afiyet olsun.
Evet halacığım, <laughs> afiyet olsun. Evet arkadaşlar, Bismillah deyip başlıyoruz işimize. İlk önce kavurmamızı yapacağız. Burada 1 kilo kuşbaşı var. Kavurmalık et. Burada da 200 gram ben yağ aldım. Sıvı yağ da kullanacak halam. Hamuru için de un, su ve tuz kullanıyor. İlk önce kavurmamızı yapacağız. Daha sonra hamurumuzu yapacağız inşallah. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar halam şimdi yağı küçük küçük doğramaya başladı. Doğrayacak. Sonra tenceremize alacağız.
Doğradığımız yağları şimdi halam böyle güzelce yıkıyor. Evet, şimdi ocağımıza yağımızı alıyoruz. Evet, şimdi halam etlerini de yıkacak. Kimi etini yıkıyor, kimi yıkamıyor. Bu tercih meselesi. Halam böyle birazcık ufalttı, minik minik yaptı. Çünkü gömbe için birazcık küçük olması gerekiyor. Şimdi onları güzelce bir yıkayacak. Yağını salmaya başladı gördüğünüz gibi. Bu yağ yeterli olur değil mi hala?
Evet.
Evet, 1 kilo eti bu yağ yeterli oluyor. İyice böyle kızaracak. Ondan sonra biz süzeceğiz içinden. Yağını kullanacağız. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Biz gömbemizi cevizli ve kavurmalı yapıyoruz. Şimdi bu cevizleri de kıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi halam içerisinden o yağları alıyor. Bayağı bir yağ çıktı gördüğünüz gibi. Evet, halam şimdi etlerini ekliyor. Tuzunu da ekliyor şimdi. Şimdi üstünü kapatacağız. Güzelce suyunu salacak, çekeceğiz. Sonra su ekleyeceğiz üzerine.
Evet.
Şimdi hamurumuzu yapmaya geçiyoruz. Halam ununu eliye eliye kullanacak. Evet arkadaşlar, halam normalde göz kararı yapıyor ama sizlere ölçü vermek için bardakla ölçelim dedik. Şimdi halam eliyor. Kaç bardak ekleyeceğini söyleyeceğiz en son bittiğinde.
Evet arkadaşlar, halam tuz ekledi. Tuz göz kararı ekliyor. Siz ne kadar tercih ederseniz. Toplam 7 su bardağı un ekledik. Biraz ılık su ekliyor ve şimdi yoğurmaya başlıyor. Halam hamurunu böyle güzelce yoğurdu. Toparlayacak şimdi. Böyle yumuşak bir hamur oluyor değil mi hala?
Evet.
Böyle yumuşacık bir hamuru yaptı.
Yumuşak, güzel. Güzel, böyle yumuşak olur anneciğim.
Evet, hamurumuz güzelce dinlenecek. Mayasız ve kabartma tozu olmadığı için biraz zor açılıyor. O yüzden dinlenmesi çok önemli. Etimiz de zaten orada kavruluyor. Et olana kadar bu hamur dinlenecek güzelce.
Aynen, aynen.
Arkadaşlar etimiz iyice kavruldu. Böyle yağı var. Birazcık suyunu çekti. Şimdi halam sıcak su ekleyecek üzerine. Suyumuzu ekledik. Şimdi halam kapatacak. Tekrar pişirmeye bırakıyoruz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi cevizlerimizi kırmaya başlıyoruz. Sen mi kırarsın ama ben mi kırayım?
Sen gelirsin.
Heh, tamam.
Ha, tamam.
Bu sene.
Ha?
Hemen nasıl kırılıyor ya, şaka gibi.
Aynen aynen, çok güzeller ha. Maşallah.
Aynen.
Vallahi billahi. Güzel bir şey ha.
Hepsini kırar mıyız?
Ha kalsın mı bence?
Eğer ki hepsini kullanırız diyorsan kıralım.
Yok, hepsi çoktur.
Bol, ha tamam.
Çoktur bence şeyde.
Hı hı. Ne kadar çoksa o kadar kırarız.
Aynen.
Uğraşmayalım maksat.
İşte ben de öyle sanıyorum.
Aynen.
Ay ne kadar güzel. Küçük küçük küçük. Bizim Türk'te de böyle yok. Kırılmıyorlar ha.
Evet evet.
Sertler.
İşte o köylerin öyle oluyor. Allah ablamın aldığı da köy ceviziydi.
Aynen aynen. Ha,
Köy cevizleri biraz şey oluyor.
kuş, kuş değiller.
Çekiliyor yani.
<laughs>
Arkadaşlar ben cevizi BİM'den almıştım ve inanılmaz rahat kırılıyor. Bakar mısınız? Eğer BİM'in cevizini denemeyenler varsa mutlaka alsınlar. Hatta şöyle göstereyim, elle bile çok rahat kırılıyor.
Evet. Çok güzeller aynen aynen.
Hemen kırılıyor yani ve içi dolu dolu. Çok güzeller.
Bembeyaz.
Evet, bembeyazlar. Yani eğer BİM'in cevizini denemeyenler varsa denemesini tavsiye ederim. O kırılmadı herhalde abla. Heh, gerçi kırılıyor.
Kırılmış. Aynen aynen. Çünkü hafifler.
Kolay çıkınca bak nasıl ayrılıyor. Diğer türlü mesela annem falan kırıyor, şey yapıyor.
Ha. Oo.
Ben bir saat ayıklıyoruz biz.
Ay, evet evet. Şey, bir kere Serhat'a gitmiştik. O da şeyden almıştı bir yerde. Getirmişti, çıkartmamıştı. O kadar ki kötülerdi.
Hmm.
Ben şeyle, çatalla çıkarttım onları.
Biz de yine ablam mı vermiş?
<laughs>
Teyzem vermişti, Selma teyzem.
He.
O sene işte hamileydim. Hanımala gelmişti ya.
Ha, evet evet.
Geldi, ayıkladı, bıçakla çıkardı ama kadın var gece 3'e 4'e kadar yaptı.
Allah'ım ya.
6-7 saat ceviz ayıkladı. Bir buzdolabı poşeti çıktı.
Şey yok. Ha, aynen aynen olmuyorlar onunla. Şey, bin köy şeyin köyünki işte biraz o bademlerin içinde vardı.
Hı hı.
O üst komşum vermişti.
Hmm.
Biraz vermişti bir de bir kese.
Evet, Allah razı olsun.
Aa, onlar da bunun gibi. Bembeyaz bunun gibi kırması hala elle kırıydık ha.
Hmm. Ne güzel.
Ha onlar da çok güzeldi. Bizimkiler olmuyorlar değil mi?
Sizin ceviz tutuyor mu?
Tutmuyor tutmuyor. Şey neden tutmuyor?
Niye tutmuyor acaba?
Susuz kalırlar yazın. Hep siyah olurlar üstünde şey oluyorlar.
Ha. Hmm.
Evet. Onun için tutmuyorlar. Yoksa tutarlar varlar. Ha ağaçları da var.
Tabii.
Bilmiyorum bu sene susuz kalmadılar. Hala dur sene nasıl oluyor? İnşallah tutarlar.
İnşallah.
Geçen yıl tutmuşlardı o yandılar üstten.
Şey Allah şey olmayanları elini acıtma sakın.
Yok güzel çıkıyorlar. Çıkıyorlar anneciğim. Bak ne güzel hep sağlam çıktılar.
Evet, hiçbir tane bozuk çıkmadı valla.
Aynen. Helal olsun maşallah.
Ya insan boş çıkınca çok üzülüyor ya.
Tabii.
Para veriyorsun, şey veriyorsun.
Tabii anneciğim.
Ömer'im yattı kurban olayım sana.
Yattı, uykusu çok vardı ya.
Karnım aç. Aynen aynen. Uykusu vardı işte.
Bir de bu gece çok sağa sola döndü.
Aynen öyle. Anne karnım aç. Kurban olayım senin o karnına. Lafları çok güzel ha. Lafları çok güzel.
Arkadaşlar 1 kilo cevizimizi kırdık. Şimdi bunları ufaltacağız küçük küçük. Tadı çok güzel bu arada. Böyle lokum gibi pişti. Halacığım ellerine sağlık, lokum gibi olmuş. Arkadaşlar şimdi gömbe içerisine yağ döküldüğü için halam birazcık da sıvı yağ ekleyecek. Kendi yağı da var gördüğünüz gibi. Bu şekilde yapılıyor.
Bence yeter.
Yeter hala, aynen. Şimdi bu yağı biz her açtığımızda aralarına dökeceğiz.
Evet arkadaşlar, halam ilk katını açmak için ununu masaya ekledi ve ilk katın hamuruna margarin ya da tereyağı ekleyerek bu şekilde iç içe yoğurup açmaya başlıyor.
Hem kavurma serpeceğiz, ceviz serpeceğiz, hem de bu yağdan dökeceğiz. Yağ da birazcık kızarsın. Şimdi hamurumuzu açmaya başlayacağız inşallah. Arkadaşlar halam tepsinin dibini yağlıyor. Burada hamurunu aldı, ununu aldı, tahtamızı koyduk yere, cevizimiz ve kavurmamız da burada. Halam açacak. Ben de güzelce bunları tek tek dizeceğim. Yardımcı olacağım. Arkadaşlar alt tabanı açtık. Bunun içerisine yağ olduğu için bu şekilde oldu. Diğerleri böyle gördüğünüz gibi ipeksi bir şekilde halam açıyor. Ama halamın evdeki tahtası falan kendisine göre olduğu için bu tahtada biraz zor oluyor. <laughs>
Sorun.
Ama böyle incecik ve çok güzel açıyor yufkasını.
Evet, halam ikinci katını da açtı. Hemen şöyle ceviz ve kavurmamızı ekleyeceğim. Böyle az az ekliyorum çünkü her kata geliyor arkadaşlar. Şöyle her yerine yayıyorum. Her kata eklendiği için boş hiç kalmıyor. Evet arkadaşlar, halam 3. yufkasını açıyor. Burada ikinci yufkamıza ceviz ve et ekledim ben. Üçüncü yufkamız da açılıyor. Arkadaşlar 8 kat yufkamızı açtık. Her katına ceviz, kavurma ve yağından serptik. Şimdi halam 9. kat en üst tabanı yapıyor. En üst tabanın arasına ilk tabandaki gibi yağ ekledi. Yağ eklendiği için biraz zor açılıyor tabii. O kat biraz kalın oluyor değil mi hala en sondaki?
Evet, bu kalın.
Evet, bunu birazcık kalın yapacak ve en son kapatıp güzelce fırında üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Halam üzerine de çok az böyle sıvı yağ sürdü. Evet arkadaşlar, kömbemiz oldu. Şimdi size göstermek istiyorum ama çok sıcak. Şöyle şuradan göstereyim. Böyle katman katman tabii. Ay, sıcak, o yüzden gösteremiyorum ama inanılmaz lezzetli oldu. Şurasını da biz kırdık bakmak için. Hatta şuradan daha rahat gösterebilirim sanırım. Gördüğünüz gibi böyle kat kat oluyor ve inanılmaz lezzetli olmuş. Şuradan tadına baktık biz. Gerçekten bayıldım. Canım halacığımın ellerine sağlık. Evet arkadaşlar, biz kömbemizi açtık, pişirdik. <laughs> Halamın, kayınvalideciğimin kıymetli oğlu dedi ki hadi sizi yemeğe götüreyim. Yorulmuş anneciğimin elleri. <laughs> Şimdi yemeğe gidiyoruz. Değil mi halacığım?
Kıyamam sana, evet.
Ellerine sağlık halacığım.
Afiyetle yiyesin anneciğim.
Evet, yarın yiyeceğiz inşallah.
Afiyetle yiyesin. Fransa'sın boncuğa.
Ay canım halacığım. <laughs>
Tadı güzelse yani yeriz.
Yap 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 yap.
Tamam geldi.
Evet, abim de aramıza katıldı. Yürüyün yürüyün. Evet hanımlar. Bugün de hazır yemeğe kondunuz hadi.
Allah dolu olsun.
İyisiniz ha?
Allah bereketini versin.
Bugün yemekleri biz ısmarladık arkadaşlar. Bu sefer de annemler bizim misafirimiz oldu. Evet. Biz şimdi evimize gidiyoruz arkadaşlar. Herkes kendi evine. Bay bay anne. Sizin de mi araba bu tarafta?
Hadi iyi akşamlar. Bizim de orada.
Ha, o zaman devam ki. <laughs>
Ha, onların da orada.
Evet.